Miyiz peki?
Gir.
Şu an girdik. Başlayın.
Emin misin?
Evet.
Eminim Cansın.
Peki. Hiçbir şey söylemiyorum.
Kırmızı noktaya bastın mı?
Bastım.
Peki.
Tamam benim.
Hiçbir şey demiyorum. Sayıyorum.
Demeyin, sayın.
Biz çalmaya başlayınca her şey anlaşılacak. Değil mi?
Evet. Belki.
Ya da anlayan anlayacak.
Bilmem.
Evet.
Anlayan anlar, akıllı olan akıllıdır yani.
Tamam.
Ne diyeyim başka?
Akıllı olan akıllıdır.
Yok, akıllı olan anlar.
Şu an tartışma videosu mu çekiyoruz? Müzik videosu mu?
Maalesef.
Birimiz saysın artık.
Siz sayın ya.
Tamam.
Son 2, 3, 4.
Kocaman siz değil.
Çok hızlı. Dur ben sayayım. Son, 2, 3, 4. <laughs> Olmadı.
Ya al gitarı kıracağım. Ha çuf çuf.
Son, 2, 3, 4. Re, re, re.
Ya gitmiyor hocam ya bu.
Buraya kadar fena olmadı.
Oldu.
Bravo Cansın.
Oldu.
Pekala, şimdi Cankat'ın videosuna geçiyoruz.
İnleteceğim lan her yeri. Oldu.
Bir sonraki videoda Cankat'ın videosu gelecek.
Oldu. Gitarı kıracağım, oldu.